Şimdi ise Bursa'da faaliyet gösteren ÖZTÜRK Veteriner Kliniği'ne konuk oluyoruz. Klinik sahibi Hüseyin Öztürk yanımızda. Hüseyin Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben veteriner hekim Hüseyin Öztürk. 12 yıllık bir veteriner hekimim.
Hüseyin Bey, hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, biz 10 yıldır bu işi yapıyoruz. Biraz daha saha ağırlıklı bir çalışmamız var. İşte müdahale gerektiği zamanlarda gidip hayvanlara işte doğuma yardım konusunda veya ıslah çalışması olarak hayvanların işte suni döllenme dediğimiz işte gidip gebe kalması durumları falan devamlı bunlarla ilgileniyoruz. Bu saha boyutumuz, bir de klinik boyutumuz var. Klinikte de daha çok işte pet hayvanlarıyla ilgileniyoruz. Kedi ve köpeklerin aşılama protokolleri. Bunların belirli bir yaş grubunda başlayıp belirli bir periyot halinde devam etmesi lazım. Bununla ilgili hatırlatmalar tarzında kullandığımız programlar var.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Çok sağ olun, eksik olmayın.